Son günlerde Van'da meydana gelen olaylar sadece bireysel acılara değil, aynı zamanda toplumsal vicdana ve ortak yaşam umuduna da büyük bir yara açmıştır. Bu acı olaylar şiddetin yalnızca failler arasında kalmadığını, savunmasız çocukların ve insanların hayatını da doğrudan etkilediğini göstermektedir. Şiddet yalnızca can almıyor, toplumun birlikte yaşam iradesini, güven duygusunu ve ortak geleceğe dair inancını da zedeliyor. Unutulmamalıdır ki canların yaşam hakkı her türlü toplumsal, siyasal ve kültürel çatışmanın üzerindedir. Toplumlar sadece yasalarla değil, aynı zamanda adalet duygusuyla, vicdanla ve ortak sorumlulukla ayakta kalır. Bu bağlamda bireysel öfke ya da karşılıklı tepkilerle değil, hukukla, empatiyle ve toplumsal dayanışmayla hareket edilmesi büyük önem taşımaktadır. Bizler yaşam hakkını, çocukların güvenliğini ve toplumsal barışı savunanlar olarak kamuoyuna şu çağrıyı yapıyoruz. Şiddet değil, diyalog ve adalet esas alınmalıdır. Kimden gelirse gelsin, özellikle çocukları ve insanları hedef alan her türlü şiddet açıkça reddedilmelidir. Tüm toplumsal kesimler sağduyu, sorumluluk ve vicdanla hareket etmeli, öfke yerine empatiyi tercih etmelidir. Bu açıklamayı herhangi bir tarafı desteklemek ya da töhmet altında bırakmak amacıyla değil, sadece çocukların yaşam hakkına ve toplumun ortak değerlerine sahip çıkmak için yapıyoruz. Yaralanan çocuklarımıza acil şifalar, yaşamını yitiren yurttaşlara rahmet diliyoruz. Bu tür acıların tekrar yaşanmaması için tüm yetkilileri ve toplumu ortak sorumluluk almaya davet ediyoruz. Barış bir tercih değil, bir sorumluluktur ve bu sorumluluk hepimizindir.